Selamünaleyküm sevgili canlar. Bugün ayın kaçı? 29'u, yarın ayın sonu. Yarın çarşamba ayın 1'i oluyor. Allah izin verirse bu ayda bitmiş oluyor arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Yeni bir yayında sizlerleyiz. Desteklerinizi bekliyoruz diyelim. Bizi gerek yurt içi gerek yurt dışında izleyen tüm dostlarımıza Samsun'dan selam ve saygılar diyerek yeni bir videomuza başlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Telefonu açmadı. Fark ettim. Arabadan indi, oradan indi. Gördüm yani. Allah yakalatıyor bana. Dolmuştayım demesi bana yalan konuştu. Yalan da seviyor yani, sağ olsun. Ama iyi bir şey değil. İyi bir şey değil. Babaya yalan konuşacaksın. Konuşuyorsun. Bir kere başladım, öyle devam ederim. Allah istemez. Bir şey diyecek halim de yok. Allah istemez. Evlat. Kiminle gidiyor, ne yapıyor, ne ediyor bilmiyorum. Lafımız da geçmiyor. Allah istemez. Orada bir yerde indi. Sen de yemeğine gelme demiştir ona. Der mi der. Bu asalak. Yapacak da bir şey var. Allah istemez. Benim hayatım, çoluğum, çocuğum hepsi hikaye oldu yani. Yapacak bir şey yok. Allah istemez. Şurada duruyorum arkadaşlar. Bir ara verelim, sonra devam ederiz. Şurada da yer var. İleride yer. Şurada yer var arkadaşlar. Şuraya açayım. Şuraya açayım. Arkadaşlar bir ara verelim, sonra geleceğim.
Evet arkadaşlar. Bizim Samsun'umuzun simidi. Evet. İki tane de poğaça aldım. Arkadaşlar şöyle dörtlü tabak mı aldım. Çok güzel oluyorlar. Aha bakın şöyle çıtır çıtır. Bunu aldım. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Yani açmamız da bu yani. Arkadaşlar burada okul var ya, okulun yanında uygun veriliyor açmalı simidi. 10 lira açmada, simit de 10 lira. Ekmek de 12,5'ten 50 lira ekmek yani. Aldık. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şimdi bir ara verelim. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi eve doğru gidelim. Şuradan dönelim. Şimdi arkadaşlar ekmek aldım. Açma aldım. Simit aldım. Bugün çocuklar bunu istediler benden. Baba dediler simit al dediler bana. Şimdi simidini aldım, açmasını aldım. Eve doğru gidiyoruz birlikte. Bugünkü yayınımız da böyle başladı. Sabah mahmurluğumuz üzerimizde. Arkadaşlar şimdi dedik ya çocukların dediğini yapmak için böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hani biz tabiri caizse çocuklarımız için yaşıyoruz. Ama kafamıza takılan çok şey var. Onlara da soracağız. Sorabilirsek eğer. Kız uşağımıza. Akıllı sanıyor kendini ama aslında akıllı değil arkadaşlar. Akıllı değil yani. Cahil cahil. Allah yardım etsin. Biz de hata yapıyorduk. Biz de yanlış yapıyorduk. Yaptık da yani zamanında. Ama hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Dikkat etmek lazım. Yanlışa düşmemek lazım. Ortam kötü. Arkadaşlar arkadaş var, arkadaşı iyi eder. Arkadaş var, arkadaşı satar. Yani düştüğün kalktığın yeri bilmezsen gelen vurur, giden vurur. Kendine gelemezsin. Bunu bilir, bunu söylerim. Şimdi arkadaşlar hava soğudu ya. Artık bundan sonra kış geldi. Gelir geri. Şöyle gidelim ağır ağır. Mevsimler gelir geçer. Yaprak dökümü gibi insanoğlu toprağa düşer. Kim geldi, kim geçti derler ya. Şöyle bak arkadaşlar, şu gördüğün topraklarda kimler yaşamıştır kim bilir. Dedi ki zamanında burada tarım yapılıyormuş. Ya bizden önce burada Rumlar varmış, Rumlar. Rumlar burada ne iş yapıyorlarmış kim bilir. O köyün içindeki kilise, caminin olduğu, cami eskiden kiliseymiş arkadaşlar, köyün içindeki cami. Sonradan camiye çevirmişler. Bunu köylüler bize anlatıyorlar. Şimdi arkadaşlar eve doğru gidelim ağır ağır. Şöyle bir duralım da adam burada gelir bizi ezer.
Evet arkadaşlar, bugün yayınımızda başladık. Bakalım nasıl bitecek, nasıl gelecek. Sadece ekmek aldık arkadaşlar. Başka bir şey almadık. Ekmek de pamuk gibi. 2 açma, 4 simit, bir ekmek. Ya Rabbi şükür olsun diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar ekmek Samsun'da 12,5 lira. Normal ekmek. Simit de yer yer değişiyor. 18'e veren var. 15'e veren var. Yani 20'ye veren de var simit arkadaşlar Samsun'da. Ama burası 10 liraya veriyor. Ben de aldım 4 tane simit. 4 simit yeter. Arkadaşlar bir ara verelim. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, kahvaltıyı hazırladık. Çocukları bekliyoruz ama ben dayanamayacağım, bir kahvaltı yapacağım. Masayı hazırladım, çayımı, şeyimi, her şeyimi yaptım. Bugün de pazartesi. Şöyle dedim, kısa mutfaktan bir video çekeyim dedim. Balkondan şöyle sizi sağa sola çekiyorum. Arkadaşlar şimdi bir ara vereceğiz. Sonra devam ederiz. Ne olursa diye söylüyoruz. Evet, Cemil dayı da gelmiş. Ekmeğini almış gidiyor eve doğru. Evet arkadaşlar, Samsun'da günlük rutin hayatımız devam ediyor. Keyifli seyirler dileriz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekleriz. Hadi şimdilik bir ara verelim de sonra devam ederiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar, bahçeye indim biraz ama bitkilerde hiç hayat yok. Ya bitmişler yani, okey dönüyorlar tabiri caizse. Şimdi arkadaşlar buraya kavun karpuz fidan dikmiştim. Görüyorsunuz son hallerini. Yani çırpınıyorlar adeta. Orada çiçeklerim vardı, kurumuşlar. Arkadaşlar şöyle bahçenin son halini de birlikte görelim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar mısırları almıştık. Mısırlar sökülecek. Onları da size gösteremedim.
Şimdi şöyle bahçenin etrafını bir de gezelim. Hiç bahçenin çekim yapmıyorum arkadaşlar. Başımız ağrımasın diye. Yani sitenin içerisinde çekim yapmıyorum. Burada söylüyorum. Çekimi kısıtlı alanda çekiyorum. Arkadaşlar burada kabağımız vardı. O da burada can çekişiyor. Burada kavunlarımız var. Fidanları. Onlar da son demini yaşıyorlar. Yani hayat yok yani. Bir sene o kadar emek sarf ettim. İstediğimi alamadım. Bunu da söylüyorum. Çekirge de bol var. Bunu da söylüyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle gidelim diye bakıyoruz ama yani şöyle hep alttan doğru gidelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar ben daha önce söylemiştim. Profesyonel değilim. Amatörce ben bu işi yapıyorum. Bakın burada mısır kalmış. Ama bakın içinde mısır vardı mutlaka da. Şöyle görüyorsunuz. Aha. Arkadaşlar. Evet kavunu da görün aşağı. Bakın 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 bakın. Bakın kavunu da görün yani. Bakın bak kavunu görüyor musunuz siz? Yani öldürmeyen Allah öldürmüyormuş yani. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bunun içinde muhtemelen mısır vardır. Mısır vardır yani. Bunu da şey yapmıyoruz. Ha buraya bırakıyorum. Kurt, kuş, böcek yesin diye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada da bir pancar fidanı kalmış. Sürekli ona yapışmış. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Evet arkadaşlar mısırların durumunda görüyorsunuz. Bak bu da yine fasulye. Yani hayat var demek ki bitkilerde. Yani ben hayattayım diyor arkadaşlar. Bakın burada da yine kavun tevekleri falan var ama burada herhangi bir hareket yok. Burada görüyoruz. Söylüyoruz. Evet arkadaşlar şu tikene, şu içe uyuz oluyorum. Evet arkadaşlar burada da yine bir mısır var. Bakın ama yok bunda. Atayım da. Şimdi arkadaşlar burada salatalıklarımız artık bitmişler. Okey dönüyorlar. Bakın arkadaşlar bunları da ben ellemiyorum. Tohuma bıraktım bunu. Şurada. Yani tohuma bıraktım bu salatalığı. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani birlikte bahçeyi görüyoruz. Bahçenin durumunu hep birlikte inceliyoruz. Arkadaşlar bahçede girilecek halde kalmamış. Şöyle size dedim göstereyim dedim. Domatesler bunlar turşuluk oluyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Domatesler istediğim verimi alamadım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Gelelim patateslere. Patateslerimiz bizi yine mahcup etti. O kadar emek sarf ettim. Bir tane verim alamadım. Bak burada çürümeye bıraktım artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada da soğanlarım var.
Onu da hevesle, hep hevesle yaptım ama aşağı istediğim verimi alamadım. Burada da kabak vardı. Kahvaltı kabağı. Aşağı burada biberimiz vardı biliyorsunuz. Biberlerimizi de bıraktım öyle kendi haline. Bunu da söyleyeyim dedim arkadaşlar. Şöyle etrafta çekelim. Aşağı orada çileğimiz vardı. Bakımsızlıktan ne hale geldi. Ot sardı her tarafa arkadaşlar. Arkadaşlar şu arada ceviz ağacı var. Bak karşıda gözüküyor. O ceviz ağacını sökeceğiz köye. Baldızıma götüreceğim arkadaşlar. Diksin evinin havlusuna. Büyüsün. Bizden bir hatıra olsun diye söylüyorum. Aşağı burada bir mısır var. Bunu da atayım da hayvanlar yesinler. Arkadaşlar şöyle bahçe vlogumuzda ancak bu kadar oldu. Bakın arkadaşlar orada biberler de var bakın. Bakın arkadaşlar. Almıyorum aşağı bunları almıyorum bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar burada da biber var. Evet. Evet. Arkadaşlar kabak hala hayata tutmaya çalışıyor. Onu da görüyorsunuz. Oo, yanım arkadaşlar biber görüyorsunuz. Arkadaşlar dolmalık biberlerimi de görüyorsunuz. Ama bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Yani direnmeye çalışıyor ama ne kadar direnecek ben de bilemiyorum. Allah bilir. Arkadaşlar sivri biberlerimiz var burada yine. Bakın. Aşağı bakın görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Aşağı bahçede işler hiç iyi değil. Yani bu sene istediğim verimi alamadım. Üzülüyor muyum? Üzülüyorum. Yapacak da bir şey yok. Arkadaşlar şuradan böyle gidelim de şöyle oradaki ağaçlarda size göstereyim fidanları. Onlara bir sene baldızım gelirse köye göçeceğiz. Bunu da söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle gidelim. Arkadaşlar şurada bakın. Şurada bakın şu ceviz var. Şurada 3-4 tane fidan var. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Meyve fidanı ama onu ceviz soyacağız oradan da. Onlar da ne fidanı olduğunu bilmiyoruz. Bazılarım geldiğinde bakarız. Gerekirse sökeriz, köye götürürüz. Yani o cevize dikersek <clears throat> rahmetli eşimin adına götüreceğim aşağı dikmek için. Onun hayrına dikeceğim. İnşallah olur da kurt kuş herkes yer nasip olur diye düşünüyorum. Ha ben eşimin hayrına dikiyorum. Benim hayrıma da biri bir şey diker diye dua diyorum. Onu da söylüyorum arkadaşlar. Ceviz bir tane oradaki gördünüz. Bakın şu ağaçların da ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şu ağaçların bakın şurada bak. 1, 2, 3, 4 tane orada fidan var. Ama ne fidan olduğunu bilmiyorum. Onlar da Baldızım geldiğinde öğreniriz. Götürürüz köye, dikeriz diye düşünüyorum. 4 tane var. Evet, 4 tane var arkadaşlar. 4 tane orada bir ayrı ağaç var. Burada ceviz var ortada. Cevizi sökeceğiz. Arkadaşlar ceviz sanki 2 tane mi 3 tane mi gözüküyordu ama. Arkadaşlar ceviz sanki çok gibi. Arkadaşlar ben daha önce burada ördek yaptım, tavuk yaptım, her şeyi yaptım. Fakat bize uyarı geldi. Sökmek zorunda kaldık. Kapattık hepsini, yok ettik. Ay arkadaşlar, ölüm var mı arkadaşlar? Hiçbir şeyin tadı yok. Arkadaşlar burada da lahana tohumları vardı. Lahana tohumlarını oraya koydum. Düştüm içine bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi arkadaşlar hiçbir şeyin tadı yok. Arkadaşlar havada hafif hafif atıştırıyor. Ben de eve gideyim. Bugün yayınımızda evde bir kapatırım, evde tamamlarım diye düşünüyorum. Bugün yayınımız da kısa olacak. Olsun arkadaşlar. Her günde bir olmaz. Evdeki fındığı göçeceğim. Yarın mı göçeceğim, öbür gün göçeceğim ben de bilmiyorum. Çarşamba gitsem çarşıya kalabalık olur. Onun da hesabını yapıyorum. Bilmiyorum. Ama çarşamba gidersem olabilir arkadaşlar. Çarşamba gidebilirim. Yarın da bir atayım da. Çarşamba günü alacağız da bir çarşamba yapar geliriz diye düşünüyorum. Evet. Buradan da şimdi bu kadar diyelim, muhabbetimiz olsun. Evet. Evet arkadaşlar bakın burada da lahananın tohumları arkadaşlar bunlar. Buraya koydum. Bak içinde tohumları. Bunlar. Şimdi arkadaşlar bunlar buraya düşecek de tohum olacak da ölme şem ölme diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir ara verelim. Sonra devam ederiz kaldığımız yerden diye düşünüyorum. Bugün yayınımız kısa olacak, onun farkındayım. Evde kapatırım, kapanışı evde yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bahçe tamamen bitmiş. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Hadi şimdi bir ara verelim. Sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bugün yayınımız kısa olacak ama olsun. Evet, bir akşam vakti geldi, evdeyiz. Bahçede incir toplamış, incir yiyoruz arkadaşlar. Buyurun gel beraber yiyelim incirimiz de böyle görün yani. Şimdi bahçeye indim, kontrol ettim, gezdim, dolaştım, can sıkıntısı. Çok fazla dışarı dolaşmadım arkadaşlar. Hava biraz soğudu birden. Bunu da söyleyelim. Kahvaltı için dışarı gittik, geldik. Fazla da kalmadık. Ne diyelim arkadaşlar? Bugün yayınımızda kısa olsun, öz olsun, böyle olsun dedik. Her şey gönlünüzce olsun. Yarınız bugünden daha güzel olsun diyoruz. Askerlerimize, polislerimize, güvenlik güçlerimize dualar ediyoruz. Hayırlı görevler diliyoruz. Şu anda seyir alanında olan bütün kaptanlarımıza hayırlı yolculuklar, kazasız belasız sürüşler diliyorum. Hastalarımıza acil acil şifalar Rabbimden niyaz ediyorum. Bekarlarımıza hayırlı izdivaçlar her zaman söylüyorum. Öğrencilerimize başarılar ve ailelerine Allah güç, kuvvet, kudret versin diyorum. Bütün öğrencilerimize. Ben gibi emekliler var, kirada oturan, Allah onlara da yardım etsin diyorum. Çaresizlerde düşenlere Allah'ım yardım etsin. Her nerede yaşıyor ve yaşıyorsunuz, Rabbim sizleri korusun diyorum. Şu parmağımızı kullanalım. O bildirim sesi açalım. Bir de abone olmayı unutmayalım. Rica ediyorum. Bu arada aramıza yeni katılan dostlarımıza da tekrar hoş geldin diyorum. Sefalar getirdiniz diyorum. Lütfen videolarımızı izleyin, izletirin, beğeni yapın, yorum yapın, paylaşın. Paylaşım yapın ki daha çok kitleye ulaşalım. Bunu her zaman söylüyorum, yine de söylüyorum arkadaşlar. Ben kanalımda maddi beklentim yok. Benim kanalım tamamen, tamamen dostluk, yarenlik adına. Bunu da kaç kez söyledim, yine söylüyorum. Maddi beklemedim de söyledim, yine söylüyorum.
Ne kadar çok abone olursak, ne kadar çok büyük bir aile olsak bizim için hepsi iyidir arkadaşlar. Birbirimizi arayıp soralım, hatırımızı soralım. Derdimiz, dermanımız burada yarınımızdır arkadaşlar. Başka bir şeyimiz de yok. Evet, bir akşam vakti oldu. Saat şimdi havada kararmaya başladı arkadaşlar. Evet, güne de kısaldı ya. Kısacası ne yapalım? Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyorum. Allah'a ısmarladık, bay bay.